24 Temmuz 1908 tarihinde basında sansürün kaldırılması ile demokrasi ve özgürlük yolunda önemli bir adım atılmıştır. Haber alma özgürlüğünün dönüm noktası olarak nitelendirebileceğimiz 24 Temmuz günü Gazeteciler ve Basın Bayramı olarak kutlanmaktadır. Eskişehir Valisi Erol Ayyıldız gün dolayısıyla yaptığı açıklamada toplumu bilgilendirmede, toplum ve devlet arasındaki ilişkilerin sağlıklı yürümesinde son derece hassas bir görevi yerine getiren basın, demokratik hayatımızın vazgeçilmez unsurlarından birisidir. Basın mensuplarımızın etik değerlere ve hukuka uygun, tarafsızlık içinde doğru haber yapması, kişi haklarına ve özel hayata saygılı, toplum hassasiyetlerine özen gösteren bir şekilde yapması, demokrasimiz ve gazetecilik mesleğinin saygınlığı açısından büyük önem taşımaktadır. Büyük Önder Gazi Mustafa Kemal Atatürk'ün "Basın milletin müşterek sesidir. Bir milleti aydınlatma ve irşatta, bir millete muhtaç olduğu fikri gıdayı vermekte, hulasa bir milletin hedefi saadet olan müşterek bir istikamette yürümesi temelinde, basın başlı başına bir kuvvet, bir mektep, bir rehberdir" sözü basının önemini ve basın mensuplarının üstlendiği büyük sorumluluğu en güzel şekilde ortaya koymaktadır. Basınımız bilgi ve teknoloji çağına girdiğimiz günümüz dünyasında yazılı ve görsel boyutunun yanı sıra kitle iletişim araçlarında yaşanan gelişmelere ayak uydurarak sanal ortamda da ciddi bir ilerleme kaydedip geçmişten günümüze ülkemizin ve ilimizin gelişmesinde çok değerli katkılarda bulunmaktadır. Basının ulaştığı seviyede en büyük pay, şartlar ne olursa olsun görevini fedakarca yapan basın çalışanlarına aittir. Bu duygu ve düşüncelerle başta şehrimizde olmak üzere kamuoyunun aydınlatılması ve bilgilendirilmesi doğrultusunda aziz milletimize hizmet etmek için mesai mefhumu tanımayan fedakar ve cefakar tüm basın çalışanlarının basın bayramını kutlar, sevdikleriyle beraber daha nice bayramlara, güzel günlere, sağlık, afiyet içinde ulaşmalarını, milletimize daha uzun yıllar hizmet etmelerini dilerim. Görevlerini yaparken hayatlarını kaybeden basın çalışanlarını da rahmetle anıyorum dedi. Ayrıca Eskişehir Büyükşehir Belediye Başkanı Yılmaz Büyükerşen, Odunpazarı Belediye Başkanı Kazım Kurt, Tepebaşı Belediye Başkanı Ahmet Ataç, ESOGÜ Rektörü Profesör Doktor Kamil Çolak, Eskişehir Organize Sanayi Bölgesi Yönetim Kurulu Başkanı Nadir Küpeli ve Türkiye Gazeteciler Federasyonu Başkanı Yılmaz Karaca gün dolayısı ile açıklamalarda bulundular.